Evet, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte eee, hayvanat bahçemizi düzenlemeye devam edeceğiz. Eee, yeni bir hayvan ekleyebiliriz. Şu anki durumu düzeltebiliriz belki. Caferi'yi hemen gönderelim, satalım daha doğrusu. Bu I F O'yu da gönderelim. Bölümü aslan göndererek başladık. Güzel güzel. beş dişi kalsın istemiştiniz. O yüzden beş dişi bırakmaya çalışacağım. Özellikle son zamanlarda az video çektiğimin farkındayım. O yüzden telafi etmeye çalışacağım. Bakalım ne kadar telafi olacak. Yine, tabii ki bunu böyle alalım. Ee, albinolar kalsın. Albinolar önemli. Albino dişiyi iyi fiyata satabiliriz. Seyfullah kalsın. bir, iki, üç, dört, beş. Yani birini satacağız. Tamam, Adana'yı satalım o zaman. Adana ne kadar ediyor bu arada? altı yüz doksan üç. Hayatta altı yüz doksan üçe satmam ben bunu. Tamam. Güzel. Şimdi küçük bir hayvan yapabiliriz. Ee, Kaliforniya deniz aslanlarımız ne durumdalar? İyi durumdalar mı? Bakalım. Bir tane hamilemiz var. Liam'ın durumu ne durumda? Güzel. Tamam, güzel. Burada da durumlar fena değil gibi duruyor. Deve kuşlarımız da hazır. Bu bölgeleri iyi durumda. Vaşaklarımızda da durumları iyi. Nerede onlar? Hah, şuradalar. Tamam, güzel. Yani şöyle bir baktığım zaman her yer düzenli. Şurada bir sorun var galiba. Ha, evet. Tam sorunu çözelim hemen. Magaleşe'yi doğaya salarak çözdük. Şurada da bir temizlik problemi varmış. Etrafı kirletmişler bayağı. Hemen onu da ayarladık. Tamam. Şimdi buranın karşısına bir şey koyabiliriz ya da şuraya bir şey koyabiliriz. Buraya küçük bir habitat yapalım istiyorum açıkçası. O yüzden hemen bir tavus kuşu alalım.
Tavus kuşlarının fiyatları da uçmuş ya. Ne bu böyle? Eskiden çok eski şeyden beri oynayanlar bilir. Hani tavus kuşlarını bu fiyatta bulmak şu an o kadar aşırı garip geliyor ki bana. Eskiden on, yani bildiğiniz on yaprağı bulabiliyordunuz. Şimdi iş değişmiş. yüz yaprağı aldık. Bir tane tavus kuşunu. Yani oyunda da buraya mı kursam acaba ya? Buraya kimse gitmiyor. Buraya kurayım. Tamam. Şöyle bir bariyer diyelim. Hatta bir pet diyelim önce. beş diyelim. beş diyelim. Şöyle. Evet. Şöyle bağladık mı? Tamam. Şimdi bariyer diyelim hemen. Bunlar insanlara karşı nasıl bir varlıkmış bakalım. Kendilerine güveniyorlar mıymış? Ee, evet, kendilerine güveniyorlarmış. O zaman biz bunları kümes gibi bir şey yapalım bunları biz. Şöyle. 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 Hı. Şunu koyalım. Evet, güzel oldu. Şöyle bir sanki C şeklini andırdı. Hilale benzedi biraz. Neyse. Patika koyalım. dört yapalım. Buradan gidelim bakalım.
Şöyle gitsek iyi olacak gibi. Evet. Tamam. Şimdi aldığımız hayvanları buraya yerleştirelim. Biri bu. Diğeri nerede? Diğerini almadık mı yoksa ya? Allah Allah. Neyse bunu ekleyelim biz. Aslında önemli olan da erkek. Neden erkek? Çünkü bu arkada hani güzel e, kanatları veren, süsü veren o erkek. Hı, tamam aldık. Tamam, biraz zamanı ilerletelim. Şu hayvanlarla ilgili sorunlar düzelmiyor. Bitmiyor yani. Zıhır'ı da şutlayabiliriz. Evet, iki pandamız ölmüş yaşından dolayı. Bu da yaşından dolayı. Buraya bir keeper atadık. Heh, geldiler. Bakın bu erkek, diğeri de dişi. Bundan dolayı demiştim önemli olan erkek diye. Çünkü hani bu e, arkasındaki tüyü olan erkek. Evet, araya birazcık taş atalım. Biraz gece oldu, karanlık oldu ama yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi bence önce bunların bir isteklerine bakalım. Bir suyu koyalım. Yiyecek yerini koyalım. Ee, yatacakları yeri koyalım hemen. Tamam. Uyuyacakları yeri koyalım.
Ee, daha sonra oyuncaklarını koyalım şöyle. Bunu koyamıyorum galiba. Koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Tamam. Bakalım durumu iyi. Bundan da bir tane böyle koyalım. Tamam, güzel. Halletmiş olduk. Bunu da böylece güzel oldu bence. Hani şurası belki birazcık daha köşe dönebilir. O kadar. Tamam. Şurası da aynı şekilde. Tamam, oldu. Şimdi son olarak ne yapabiliriz? Onu düşünüyorum. Hı, bu hayvanların istediği doğa şartlarına uygun bitkileri yerleştirebiliriz. Şöyle tekrardan koyalım. Karışıklık olmasın. Şundan belki şöyle bir iki tane koysak güzel olabilir diye düşündüm ama şöyle güzel renkli bir ağaç. Ya da onu oraya değil de buraya koyalım. Şöyle. Heh. Daha iyi oldu. Tamam. Ya da şunu mu koysam küçük? Küçük bir ağaç koyalım ya. Tamam. Hmm. Taş koyabiliriz. Şöyle normal. Evet. Şu anda iyi gibi gözüküyor. Ee, evet, çok tehlikeli bir hastalık geçirmiş. Öyle diyor. Ölen ölen arkadaşlar maalesef kaybediyoruz.
Hmm. Doğru şeyde değil diyor. Sıcaklıkta değil diyor. Ama bu da burada yatmasın canım ya. Başka yere koyalım seni, gel. Şimdi diyecek mi öyle bir şey? Yok demedi, tamam. Tamam, tamamen bulunduğu yerle alakalı. Büyük ihtimal bug'a girdi. Evet, eksiğimiz var mı? California Sea Lion'a gönderelim. Evet. Şu anda bu kısmı da böyle yaptık. Ee, videoyu burada sonlandırayım artık. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.